Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf 1. ünitenin son konusu çocuk hakları her yerde konusunu göreceğiz. <clears throat> Her çocuk arkadaşlar dünyanın geleceğidir. Sizler de bizim ve ülkemizin geleceğisiniz. Bu bilinçte olup ona göre kendinizi yetiştirmeniz, geliştirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, görsellere bir bakalım. Neler var? Bakın çocuklar çöp yığınlarının içerisinden kendilerine bir şeyler arıyorlar. Bakın bizim sahip olduğumuz birçok nimetten mahrum kalmışlar. Bakın burada çocuğun elinde silah görüyoruz. Bakın burada da öyle. Çocuklar ne yapmış? Asker alınmış ve eğitim veriliyor. Eline kalem olması gereken çocuklar ne yapıyor? Elinde silah tutuyorlar arkadaşlar. Evet. Bütün çocukların hakları var ve bu haklar ödevlerini bitirince arkadaşlarıyla oynama, yemeğini yiyince dondurma yemek gibi koşullara bağlı olmayan haklardır. Evet. Çocuk Hakları Sözleşmesi. Kuralları dünyadaki bütün devletlerin üye olduğu Birleşmiş Milletler arkadaşlar tarafından hazırlanmıştır. Bu sözleşmenin adı Çocuk Hakları Sözleşmesi'dir. Sözleşme bir şeyi kabul ettiğine dair imza atmak demektir. Diğer devletler gibi Türkiye'de bu kuralları kabul etmiş ve altına imza atmıştır. Yani ülkemizdeki çocukların hakları Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından garanti altına alınmıştır arkadaşlar. Sizler arkadaşlar şanslı çocuklarsınız. Aileleriniz size çok özenli davranıyor ve sizi korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama sizin kadar şanslı olmayan çocuklar da var dünyada. Çocuklara kötü şekilde davranılan yerler var. İşte çocukları kötü davranışlardan, olumsuz şeylerden korumak için arkadaşlar dünya geneli için Çocuk Hakları Sözleşmesi kabul edilmiştir. Arkadaşlar sizlerin çocuk olarak pek çok hakkınız var. Bu hakları aileniz ya da devlet ne yapmalı? Yerine getirmeli. Verdiği taahhütler arkadaşlar tutmalıdır. Bakın burada haklarımızdan birkaç tanesini görüyoruz. Burada beslenme, burada dinlenme hakkımız, burada arkadaşlar sağlık hakkımızla ilgili bir görsel var. Evet. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre arkadaşlar burayı dikkatlice dinlemenizi, izlemenizi istiyorum. Bunları bilmelisiniz mutlaka. 18 yaşına kadar herkes çocuktur. 18 yaşını doldurana kadar herkes çocuktur. Her çocuğun yaşama hakkı vardır. En temel hak arkadaşlar yaşama hakkıdır.
Her çocuğun öğrenim hakkı vardır. Bütün çocuklar okula gitme hakkına sahiptirler. Her çocuğun sevgi görme hakkı vardır. Her çocuğun sağlık hizmeti alma hakkı vardır. Çocuklar zararlı maddelere karşı korunmalıdır. Çocuklar gelişmelerine zarar verecek işlerde çalıştırılamazlar. Arkadaşlar bu husus önemli. Çocuklar kendi güçlerinin yettiğinden fazlasında çalıştırılmamalıdır ya da çocuklar çalışmak mecburiyetine bırakılmamalıdır arkadaşlar. Çocuklar kendilerini ilgilendiren konularda görüşlerini serbestçe ifade edebilmelidir. Her çocuğun beslenme hakkı vardır. Her çocuğun barınma hakkı vardır arkadaşlar. Evet, bakın çocuk işçileri görüyoruz. Bunlar ne yapıyor? Karton topluyorlar. Bu demir işinde çalışıyor. Bu ne yapıyor? Bir tuğla fabrikasında çalışıyor ya da ev yapımında çalışıyor. Bakın görüyoruz arkadaşlar. Bunları arkadaşlar gördüğümüzde ne yapmalıyız? Halimize şükretmeliyiz. Evet. Her çocuğun öğrenim hakkı vardır. Devletin görevlerinden biri de bütün çocukların okula gitmesini sağlamak, yani okula gitmesini sağlamaktır. Devlet bunun için gerekli tedbirleri almalıdır arkadaşlar. Evet. Hazreti Muhammed ne diyor arkadaşlar? Çocuk bir nimettir diyor. Bu nimetin kıymetini bilmek lazım arkadaşlar. Çocukların sahip olduğu haklar kız ya da erkek, Amerikalı ya da Afrikalı, Eskimo ya da Çinli, dünyanın her yerindeki çocuklar için arkadaşlar geçerlidir. Evet, UNICEF arkadaşlar. UNICEF çocuklara yardım etmek amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından 1946 yılında arkadaşlar kurulmuştur. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çocuklara Yardım Fonu olarak kurulan UNICEF, onlarca ülkede faaliyet gösteren bir vakıf olarak çocukların her türlü ihtiyaçlarını arkadaşlar karşılamaları için onlara yardımcı olmaktadır. Kurumun bütün çalışmaları tarihte en yaygın olarak benimsenen İnsan Hakları Sözleşmesi olan Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme doğrultusunda yürütülmektedir arkadaşlar. UNICEF'in görevleri şu şekildedir arkadaşlar. 1. Çocukların haklarını savunmak. 2. Çocukların eğitim ihtiyaçlarını karşılamak. 3. Çocukların sağlık haklarını temin etmek. 4. Çocukların istismarını engellemektir.
5. Çocuk işçiliğiyle mücadele etmek. 6. Çocukların sağlıklı alanlarda yaşamasını sağlamak. 7. Çocukların barınma ve beslenme ihtiyaçlarını karşılamak. 8. Kimsesiz çocuklara rehabilitasyon sağlamak arkadaşlar. Evet. Kimsesiz çocukların arkadaşlar topluma kazandırılması sağlanmalıdır. Çocukların bilim, sanat, spor alanında faaliyet gösterilmesi sağlanmalıdır. Çocuklar arkadaşlar şiddete maruz kalmamalıdır. Arkadaşlar daha önceki konularımızda da görmüştük. Haklarımızı bilmeliyiz. Haklarımıza sahip çıkmalıyız ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.